Aldım.
Çocuklar çöp için eldiven alın.
Paketli yok.
Öyle yap ha. Bak bu daha. Aa. Ormanı seviyoruz altına.
Evet.
Ha, güzel.
Hashtag orman.
Önünüze geçiyor.
Hashtag orman.
Ormanı seviyoruz oldu.
Ben de bakayım.
Evet abi.
Evet.
Arkadaşlar buradayız bir daha.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, çok kıymetli müdürlerim, çok kıymetli doğa dostları, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada iki bin yirmi dört yılında ilkini yaptığımız Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı Bey'in himayelerinde gerçekleştirdiğimiz Orman Benim kampanyası kapsamında özellikle orman yangınlarına ve çevreye duyarlılığa dikkat çekmek amacıyla yanıcı madde azaltma çalışması yapacağız. Özellikle sanayileşme ve çevre sorunlarının ortaya çıkmasıyla ormanların hayatımızdaki yeri, ekosistemin değeri daha anlaşılır hale geldikten sonra bu tür faaliyetler çok daha ön plana çıktı. Biz de bu kapsamda ormancılık çalışmalarının bir kısmını tanıtabilmek, bir taraftan da ormanlarımıza ve çevremize sahip çıkabilmek adına bu etkinlikleri önemsiyoruz. Bu vesileyle katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben konuşmalarını yapmak üzere Sayın Vali Yardımcımız Adem Keleş Bey'i kürsüye arz ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, İlçe İl Milli Eğitim Müdürümüz, Orman Bölge Müdürümüz ve kıymetli misafirler, kıymetli öğrenciler.
ve Eskişehir'imizin değişik bölgelerinden gelen sivil toplum örgütleri. Herkese saygıyla selamlıyorum. Bugün Tarım ve Orman Bakanımızın talimatlarıyla geçtiğimiz yıl yaptığımız gibi Orman Benim kampanyası çerçevesinde ilimizde de orman bilincinin, ormanı koruma bilincinin pekiştirilmesi amacıyla böyle sembolik bir program yapıyoruz hep beraber. Tabii esasen bu bilinci hayatımızın her alanına yaygınlaştırmamız lazım. Bugün de yapacağımız gibi ormanlarımızı temiz tutmamız, ormanlarımızı korumamız gerekiyor. Bu kapsamda ilimizin ve özellikle bölgemizin en güzel yeşil alanları, en güzel ormanları Eskişehir'de bulunuyor. Bu bölgede bulunuyor. Bugün de bu kapsamda bu e, orman bölgemizde temizlik çalışması yapacağız. Sembolik de olsa güzel öğrencilerimiz arasında bir yarışma yapacağız. Onların da e, topladıkları sanıyorum e, atıkları e, ölçerek, değerlendirerek onlara da e, ödüller vereceğiz. Ben bu kapsamda emeği geçen, programa katkı sunan sivil toplum örgütlerimize, belediyelerimize, bölge müdürlüklerimize, enstitümüze ve kolluk güçlerimize çok teşekkür ediyorum. E, gazeteci arkadaşlarımıza da bu programı yayınladıkları için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Müdürüm buyurun. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ha, buna mı? Bir torba ver. Tamam, ben aldım. Ver abi, torba ver. Evet, evet.
Evet, Sayın Valim, buyurun bakalım.
Evet, gelin çocuklar. Bunları toplu, kozalakları toplamıyoruz.
Kozalakları değil. Poşet, cam, yanıcı maddeler.
Yolun kenarı daha fazla.
Çevre dernekleriyle ayrı bir etkinlik.
Belli bir süre verdik mi çocuklara?
Vermedik, yaklaşık yarım saate torbasını dolduran geçiyor.
Döner buldum Ecrin.
Öğrencileri bekliyoruz artık. Bir bayağı kalabalık bir evet. Ağır poşette geliyor gibiler.
Hadi gençler koşun koşun koşun.
Bana isim Kızlar isimler. İsim isim.
Almıla. Almıla.
Bu senin mi? Ay. Kaç kilo?
Alo. Daha var ama. Daha iki tane daha poşet geliyor.
Bunu ilave edeceğiz ona.
Geliyor. Geliyor abi.
Peki başka yarışmasında ödül kazanan birinci arkadaşımız Teknik Üniversiteden Güneş Mart yirmi üç kilo. Siz kaç kişi katıldınız?
Dört kişi. Ege Şaşmaz, Beril Tokgöz, Buse Acarbaş.
Hepsini tebrik ediyoruz.
Diğer ekip arkadaşların da gelsin. Arkadaşlar gelin bakalım gençler. Siz de, siz de beraber alın.
Hep beraber gelebilirsiniz. Böyle alalım siz de.
Gelin arkadaşlar, hep beraber topladınız.
Kürsünün önüne doğru lütfen.
Şöyle geçin. Sen de geç. Şöyle bakalım. Kürsü engel oluyor mu?
Kürsünün önüne Sayın Valim bir öne alırsak.
Hadi şöyle gelin bakalım.
Evet, böyle daha iyi olur.
Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz sizi. Hadi bakalım. Sadece bugün değil, her gün ormanın çöpünü topluyoruz. Ormanları temiz tutuyoruz toplamaktan ziyade. Evet. Teşekkür ediyoruz.
İşte onları bir araya şey yapmadılar da böyle. İncilal ve Esila yirmi bir kilo Kılıçoğlu Anadolu Lisesi. Sizi alalım.
Evet, en geç en geç gelen ekip buydu değil mi?
Evet.
Evet, en çok çalışan ekip.
Çok uzaklara gitmişler.
Şöyle gelin, şöyle. Bayağı uzaklara gittiniz. Nerede hediyeleri? Evet. Hanginiz ekip başı? Birer tane mi veriyoruz? Evet. Ormanları temiz tutuyoruz. Orman bizim. Tamam mı? Hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Üçüncü olan ekip Zeynep ve Betül yirmi kilo. Kılıçoğlu Anadolu Lisesi.
Evet. Kılıçoğlu Anadolu Lisesi. Evet. Alkış.
Bravo.
Şöyle gelin.
Tamam dedik öyle mi?
Kızlar, çöpünüzün başında durun da.
Gelin çöpünüzün başında durun diyor.
Orman derinliklerinden çıktılar.
Evet, orman bizim diyoruz. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Hadi devam edelim.
Biz teşekkür ediyoruz. İlayda ve Zeynep on sekiz nokta otuz kilo. İlayda ve Zeynep. Buyurun.
üç kilo daha mı var?
Hı?
Devam edelim. Çok özür dilerim.
Yaren'i de buraya alabilir miyiz?
Gelsenize. Hadi gel gel. İlayda hadi.
Hadi gel İlayda.
Evet evet.
Ben onlar yönetim kurulu aslında öyle takılıyordum da.
Kim?
Yine tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Veli Bey, bir gel gel.
Şimdi on sekiz kiloyla Bilge ve Beren var.
Bilge ve Beren.
Bilge ve Beren.
Tamam tamam okey.
Efendim. Hala buradayız. Çıkıyorum artık.
Bir de en son bir de Salih Zeki Anadolu Lisesi'nden Sude Nur Çetin arkadaşımız var. Özel ödülü var onun da. Onu buraya davet edebilirsek. Geliyor. Teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.
Sınıfıma teşekkür ediyorum.
Ön tarafa geçebilirsiniz.
Evet, fotoğraftasınız. Şimdi bir büyük fotoğraf istiyoruz.
Diğerlerine de
Abi şuraya koyalım. Ya da şuraya koyalım.
Yağmurlu yağışlı günlerde
O zaman sınavda ona göre çalışın.
Evet. Kolay değil yani.
İnşallah hayırlısı.
Teşekkür ediyorum.